İle karşınızdayım. İlk haberimiz Şanlıurfa'dan. Şanlıurfa'da jandarma tarafından silah kaçakçılarına yönelik gerçekleştirilen operasyonda çok sayıda silah ele geçirilirken 5 şüpheli gözaltına alındı.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı ekipleri silah kaçakçılarına yönelik Siverek, Suruç ve Viranşehir ilçelerindeki 6 adrese operasyon düzenledi. Operasyonda 2 adet uzun namlulu silah, 16 adet ruhsatsız tabanca, 2 adet av tüfeği, 24 adet şarjör, 763 adet mermi, 2 adet ruhsatsız av tüfeği, 80 gram metamfetamin maddesi, 20 gram esrar maddesi, 3 adet uyuşturucu madde içme aparatı ve 1 adet çalıntı motosiklet ele geçirildi. Gözaltına alınan 5 zanlı karakola götürülürken olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Diyarbakır'da Ramazan Bayramı nedeniyle otogar yoğunluğunu fırsat bilip otobüslerden telefon, binalardan ve evlerden eşya çalan 6 şüpheli tırpan operasyonu ile yakalanarak tutuklandı.
Diyarbakır'da Ramazan Bayramı nedeniyle otogar yoğunluğunu fırsat bilip otobüslerden telefon, binalardan ve evlerden eşya çalan 6 şüpheli tırpan operasyonuyla yakalanarak tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro ekipleri planlı çalışma yaparak Ramazan Bayramı nedeniyle otogar yoğunluğunu fırsat bilip otobüslerden yolculara ait telefon ve binalara girip evlerden hırsızlık yapan şahıslar kameraya yansımalarıyla tek tek deşifre edildi. Polis kamera görüntüleriyle dijital albüm oluşturup hırsızlık yapan şahısları tek tek tespit edip operasyon başlattı. Tırpan operasyonuyla saklandıkları evlerde tek tek yakalanan 6 zanlıdan birinin 10 ayrı hırsızlık suçundan aranması olduğu belirlendi. Gözaltına alınan 6 şüpheli emniyet işlemlerinin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Afyonkarahisar merkezli 21 kentte yasa dışı bahis sitesi işletenlere yönelik operasyonlar düzenlendi. Aralarında Şanlıurfa'da var.
Afyonkarahisar merkezli 21 kentte yasa dışı bahis sitesi işletenlere yönelik gerçekleştirilen Sibergöz 36 operasyonunda gözaltına alınan 66 kişiden 19'u çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. Afyonkarahisar Cumhuriyet Başsavcılığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı Koordinasyonunda Afyonkarahisar, Nevşehir, Malatya ve İzmir merkezli İstanbul, Mersin, Antalya, Ankara, Van, Kayseri, Diyarbakır, Kars, Erzurum, Gaziantep, Kocaeli, Şanlıurfa, Balıkesir, Bursa, Hatay, Amasya, Muğla, Niğde ve Sivas'ta operasyon düzenlendi.
Operasyonda 66 kişi gözaltına alınırken bunlardan 24'ü emniyetteki sorgularının ardından serbest bırakıldı. Yakalanan şahısların 42'si ise sağlık kontrolünün ardından geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi. Savcılık sorgusunun ardından 19 şahıs çıkarıldıkları sulh ceza hakimliğince tutuklanırken 23'ü ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Adana'da bir lastik tamirhanesinde düzenlenen silahlı saldırıda kurşunlar çocuğunu kursa bırakıp eve gitmek için yola çıkan otomobil sürücüsü kadının ensesine isabet etti. Dolmuşa çarparak duran kadın ağır yaralandı.
Olay, Merkez Seyhan ilçesine bağlı Tellidere Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre kimliği belirsiz motosikletli şahıslar cadde üzerindeki husumetli oldukları lastik tamirhanesine silahla saldırdı. Bu sırada kurşunlar çocuğunu kursa bırakıp 6 yaşındaki oğluyla birlikte evine dönmek için 01 ANK 092 plakalı otomobiliyle yola çıkan Hayriye D'nin ensesine isabet etti. Bunun üzerine bilinci kapanan kadın dolmuşa çarparak durabildi. Saldırganlar da motosikletle kaçarak uzaklaştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralı kadını ambulansla hastaneye kaldırırken polis ekipleri saldırganları yakalamak için çalışma başlattı. Kadının durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Düğün sezonunun açılmasıyla altın fiyatlarındaki yükseliş vatandaşları imitasyon ürünlere yöneltti. Kuyumcular ise vatandaşları altın alırken dikkat etmeleri yönünde uyardı.
Düğün sezonunun açılmasıyla altın fiyatlarındaki yükseliş vatandaşları imitasyon ürünlere yöneltti. Kuyumcularsa vatandaşları altın alırken dikkat etmeleri yönünde uyardı.
Altındaki imitasyona ilginin şu anda piyasaya çok aşırı derece bir sıkıntısı ve stresi var. Yani bu daha çok sahte alışverişlerde çok kullanılıyor. Mesela şu anda iki türlü bir sıkıntımız var. Birincisi insanları dolandırmak amacıyla çok kullanılıyor. Çünkü örnek veriyorum, şu gerçek altın, şu imitasyon dediğimiz sahte altın. Bu altının yerine bu altını tercih ediyorlar. Çünkü içine sahte imitasyon marka vuruyorlar ve insanları dolandırıyorlar.
Düğün sezonunun açılmasıyla beraber imitasyon ürünler reyonlarda yerini almaya başladı. Düğün hazırlığı sürecinde altın fiyatlarını araştıran vatandaşlar altından ayırt edilemeyecek kadar gerçekçi olan imitasyon takılara rağbet göstermeye başladı.
Altının yüksekliğinden ötürü Altın alımlarından düştüğünden dolayı rağbet daha çok imitasyon altınlara yönelmiştir. Zaten bizim asıl meslek de kuyumculuktu. Müşterilerin artık eksilmesinden ötürü bu tür bir sektöre geçmeye karar verdik.
Gündelik yaşamında bilezik, yüzük, kolye, küpe gibi takılara ilgi duyan vatandaşlar altın fiyatlarındaki yükseliş nedeniyle son dönemde imitasyon ürünlerin satıldığı mağazaları tercih etmeye başladı.
Gaziantep'te mesela düz işçiliksiz olan ürünler, yine bunlarda da işçiliksiz olan ürünler, lazer bilezik, burma bilezik, kibrit çöpü, ajda gibi modeller daha çok tercih ediliyor. Normal vatandaşlar da aksesuar amaçlı tabi alıyor da gelinlerden yana rağbet daha fazla.
Kuyumcularsa vatandaşları gerçek altın alırken dikkat etmeleri yönünde uyardı.
Sıradaki haberimiz Batman'dan. Batman'da polis ekiplerince durdurulan bir otomobilde yapılan aramada iki çuval içerisinde toplam 17 kilo 650 gram uyuşturucu madde ele geçirildi.
Edinilen bilgilere göre bir ihbarı değerlendiren Batman İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şüpheli bir otomobili takibe aldı. Batman çevre yolunda durdurulan otomobilde dedektör köpek Linda ile yapılan aramada iki un çuvalı içerisinde toplam 17 kilo 650 gram skunk ve toz esrar maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili otomobildeki iki şüpheli gözaltına alındı. Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şüpheliler buradaki işlemlerinin ardından adli mercilere sevk edilecek.
Altının yatırımcısına her zaman para kazandıran güvenli bir liman olduğunu belirten Şanlıurfa Kuyumcular Odası Başkanı İbrahim Halil Demirkol, altının son durumu ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Şanlıurfa Kuyumcular Odası Başkanı İbrahim Halil Demirkol, altındaki son durumla ilgili bilgiler paylaştı.
Altın özellikle son zamanlarda ons babında çok yükseldi. Tabii ons yükselince ons çarpı dolar bölü altın olduğu için altın 2600 sınırlarına kadar dayandı. Fiyat olarak 2600 TL.
Yerel seçim öncesi ciddi bir yükselişin beklendiğini belirten Başkan Demirkol, seçimlerden çıkan sonucun olumlu tepki verdiğini kaydetti.
Ama daha sonra özellikle seçim öncesi, yerel seçim öncesi çok fazla bir yükseliş bekleniyordu, kaos bekleniyordu. Ama seçimlerden çıkan sonucu olumlu tepki vermeye başladı. Daha sonra bu kur korumalı mevduat hesabına devlet faizleri arttırınca birçok insan dolardan kaçmaya, işte altınını bozdurup faize yatırmaya başladı. Bu da dolayısıyla altında biraz Düşüşe neden oldu. Şu an için 2650 TL civarında olan has altın fiyatı bugün itibarıyla 2440 lirada.
Son yıllarda bankalarında altın satışı yaptığına değinen Demirkol, banka fiyatlarının piyasayla örtüşmediğini vurguladı.
Tabii bir de özellikle bankalar son zamanlarda altın satmaya başladı ama bunlar fiziki olarak değil, sadece kağıt üzerinde satıyorlar. Dolayısıyla onun da fiyatı normal piyasadan biraz daha eksik, yaklaşık 60-70 TL civarında gramda fark ediyor. Ama dediğim gibi bunu kendi fiyatlarından satıyorlar, kendi fiyatlarından alıyorlar. Ama fiziki piyasada bugün için 24 ayar has altının fiyatı 2440 lira, bilezik fiyatı 2240 lira, bir ata yani 7 gramlık tabir ettiğimiz ata lira 16.100 lira, yarım altın 8100 lira, çeyrek altında 4100 liradan işlem görmektedir.
Altının yatırımcısına her zaman para kazandıran güvenli bir liman olduğunu belirten Şanlıurfa Kuyumcular Odası Başkanı İbrahim Halil Demirkol, bu yılın altın yılı olacağını söyledi.
Altın her zaman yatırımcısına para kazandıran güvenli bir liman. O yüzden yani altına son zamanlardaki bakış açımız özellikle işte bu Orta Doğu'daki olayların bir takım sıçrama göstermesi, işte İran'ın İsrail'e bir misilleme olarak yaptığı şey ama mesela diyelim ki çok şükür elhamdülillah o da çok fazla bir sıkıntıya bulaşmadan halloldu. Eğer bu tür argümanlar olmazsa altının seyri durağan şekilde devam ediyor. Ama bu yıl altın yılı olacağını sizlerin aracılığıyla kamuoyuna bildirmek istiyorum efendim.
Tavuk etinde son 6 ayda yaşanan %150'lik fiyat artışlarının yıl sonuna kadar getirilen ihracat kısıtlamasının etkisiyle durması bekleniyor.
Ticaret Bakanlığı tarafından bütün ve parça dahil tavuk eti ihracatını 1 Mayıs 2024 tarihinden 31 Aralık 2024 tarihine kadar aylık bazda azami 10.000 ton, toplamda ise yıl sonuna kadar 80.000 ton olacak şekilde sınırlandırıldı. Bu sınırlandırma ile iç piyasada artan talep sonucu oluşan fiyat artışlarının önüne geçilmesi öngörülüyor.
Yani ihracatı sen 10 yıl kesemezsin. Yani buraya bir sistem uygulaması gelmesi lazım. Ceza uygulaması gelmesi lazım. Fahiş fiyatlara hapis cezası gelsin. Senelik cirosu neyse öyle bir ceza versin ki o cironun yarısını ceza kessin. O insana ki bir daha yapmasınlar bunu. İhracat kısıtlaması kalıcı çözüm olabilir. Ama Ama fiyatların geri gelmesini bekliyoruz.
Kırmızı et fiyatlarının yüksek olması daha uygun fiyatlı tavuk etine talebi arttırdı. Tavuk etinde artan talep sonucu son dönemde fahiş fiyatlar görülmeye başladı. Ticaret Bakanlığı'nın aldığı tavuk etinde ihracat kısıtlaması kararıyla iç piyasadaki talebin karşılanması hedefleniyor. Bu kısıtlamanın yurt içinde fiyat artışlarına geçici bir çözüm olacağı düşünülüyor. İç piyasada fahiş fiyatlar konusunda ise denetimlerin sıklaştırılması talep ediliyor.
Fiyatlar son 6 aydır bir uçuşa geçti. Bu uçuş gerçi pandemiden beri devam ediyor. Durmadı. Şu 6 aylık dönemde daha da hızlandı. Kırmızı ete yoğunluk olmuyor. Şu anda tavuk etine daha çok yoğunluk oluyor. Ucuz olduğu için yoğunluk oluyor. O da bayağı fiyat kendisini aştı. 60 liralardan 125 liralara kadar geldi tavuk eti. Tavuğun kilosu, sade tavuğun kilosu. Pirzolayı falan saymıyorum. Göğüsü, kemiksiz göğüsü, onlar da biraz daha fiyatlı. 200-210 liralara buldu kemiksiz göğüsler.
Bahçeli Evler'deki bir kasapta tavuk pirzolanın kilosu 159 lira, tavuk kanat 229 lira, bütün tavuk 118 liradan tezgahlarda yer alıyor. Fiyatlar ilçeden ilçeye göre değişiklik gösterebiliyor.
Sıradaki haberimiz Şanlıurfa'dan. Şanlıurfa'da dolu ve sağanak yağış etkili oldu. Birçok kırsal mahalle sel suları altında kaldı.
Şanlıurfa'da dolu ve yağmur kırsal mahalleleri göle çevirdi. Şanlıurfa'da akşam saatlerinde etkili olan yağmur ve dolu yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Karaköprü ilçesinde bulunan birçok kırsal mahalle sel suları altında kaldı. Kırsal mahallelerin yanı sıra ekili arazilerin ve fıstık ağaçlarının da dolu yağışı nedeniyle zarar gördüğü bildirildi. Şanlıurfa'da dolu ve sağanak yağış etkili oldu. Birçok kırsal mahalle sel suları altında kaldı. Şanlıurfa'da akşam saatlerinde etkili olan yağmur ve dolu yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Karaköprü ilçesinde bulunan birçok kırsal mahalle sel suları altında kaldı. Kırsal mahallelerin yanı sıra ekili arazilerin ve fıstık ağaçlarının da dolu yağışı nedeniyle zarar gördüğü bildirildi.
Almanya'daki Köln Üniversitesi önünde toplanan yüzlerce kişi İsrail'in Gazze'ye karşı gerçekleştirdiği saldırıları protesto ederken biz Filistinlilerin yanındayız, gitmiyoruz ve sonuna kadar mücadele edeceğiz mesajı verdi.
Filistin'in destek protestolarına sahne olan üniversiteler arasına Almanya'nın Köln Üniversitesi de katıldı. Köln kentindeki üniversitede öğrencilerin ve akademisyenlerin yanı sıra yaklaşık 300 kişinin katıldığı gösteride Filistin'e özgürlük, Almanya silah desteği veriyor, Filistinliler öldürülüyor, yaşasın uluslararası dayanışma sloganları atıldı.
Protesto alanını Gazze'de öldürülen insanların fotoğraflarının yer aldığı bildirilerle donatan göstericiler, "İnsanlık onuru için Filistin'e barış, katliamı durdurun" yazan pankartlar taşıdı. Akademisyen ve öğrencilerin yaptığı konuşmalarda Filistin'de gerçekleştirilen katliamın durdurulması gerektiğine vurgu yapılırken İsrail'e destek veren Alman hükümeti eleştirildi. Protesto gösterisinin organizatörlerinden Voice, "Biz bugün burada Almanya'nın en büyük üniversitesinde buluştuk. Alman öğrenciler hala uyuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Fransa'da, Belçika'da, İngiltere'de protesto kampları kuruldu. Biz de bugün burada protesto kampı kurmak istiyoruz. Onun için bugün burada toplandık," dedi. Voice, "Polis bizi tehdit etti. Kamp kurmaya çalışırsak şiddet uygulayacaklarını söylediler. Biz bu soykırımın bitmesini istiyoruz. Buradan bütün dünyaya bir mesaj göndermek istiyoruz. Biz Filistinlilerin yanındayız. Gitmiyoruz ve sonuna kadar mücadele edeceğiz" şeklinde konuştu. Gösteriye katılan Hacer Köysen ise "Filistin'e destek amacıyla geldik. Oradaki katliamı görüyoruz. Bütün dünyada buna şahit oldu. Burada akademisyenler olarak üniversite öğrencilerine destek amaçlı bulunuyoruz" ifadelerini kullandı.
Haliliye Belediyesi BESYO ve POMEM sınavlarına hazırlanan gençlere kurs imkanı sağlıyor.
Haliliye Belediyesi tarafından eğitimlerin devam ettiği BESYO ve POMEM kurslarına katılan gençler hayallerine hazırlanıyor. Gençlere spora ve sporcuya önem veren Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın başlattığı eğitim seferberliği tüm dallarda devam ediyor. Belediye bünyesindeki kurslarla geleceğe emin adımlarla hazırlanan gençler, özel yetenek parkur sınavıyla öğrenci alan Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulları ve Polis Meslek Eğitim Merkezlerine girmek için Haliliye Belediyesi'ni tercih ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde açılan BESYO ve POMEM hazırlık kursundan ücretsiz olarak faydalanan gençler, antrenörler eşliğinde parkurlara hazırlanıyor. Haliliye Belediyesi tarafından yapılan açıklamada ise kurs kayıtlarının devam ettiği ve spor merkezleri aracılığıyla başvuru alındığı belirtildi.
BFZ Türk 15 bülteninden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.